Şimdi arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kendi kullandığım yüz seksenlik Nmax'im. Bunda Espada'nın şu Espada'nın seramik silindir pistonu var arkadaşlar. Şimdi bunu da babama almıştım yeni. Buna da Tayvan malı Shark marka, e, S M'nin kullandığı pistondan takacağız. Orijinalden birebir aynı. Şimdi yüz yirmi beşlikti arkadaşlar bu motor. Bu motor yüz elli beşlikti, yüz seksen oldu. Şimdi bu yüz yirmi beşliği yüz seksen yapıyorum. Üst kapak burada. Üst kapak yüz elli, yüz elli, şey yüz elli beş, yüz yirmi beş aynı. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bu yüz yirmi beşin silindiri, bu yüz elli beşin silindiri bak böyle birebir oturdu üst üste. Hiçbir problem yok. Böyle çıkartalım. İşte yüz yirmi beşin delik daha ufak. yüz elli beşin daha büyük. Şimdi yüz elli beşin pistonu, yüz yirmi beşin pistonu. Şöyle piston yüksekliklerine de bir bakalım. Şurada. Şöyle takalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Aynı yani. yüz elli beşin daha sıkıştırma iyi herhalde. Öyle görünüyor. Ama bunun da pistonun içi boş, bunun içi dolu. Şu bile sıkıştırmada etken arkadaşlar. Yani daha iyi sıkıştırıyor. Ben şimdi yeni aldığım silindir kitini getireyim, bir de ondan karşılaştıralım. Arkadaşlar evet. Yeni gelen silindir bu. Burası altmış iki milim oldu mu takribi yüz yetmiş beş cc oluyor. Bu yüz yirmi beşin elli iki nokta dört milim çapı yüz yirmi beş cc oluyor. Bu da elli sekiz arkadaşlar. Nmax yüz elli beşin tam yüz elli beş cc. Ee, yüz yirmi beş cc yüz yetmiş beş oluyor ama altmış iki milimden yüz seksen deniyor. Birebir aynı. Gördüğünüz gibi. Kalite Tayvan süper arkadaşlar. Pistonu da burada. Yani harika. Burada anlatıyor sekmanların dizilişini vesaire. En azından markası var arkadaşlar. YouTube'a vesaire yazdığınızda çıkıyor yani. Şimdi ben montaja geçeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Şu şurayla şura arası. Bak şu kadar arkadaş. Şurayla şurası, şurası üst kapak. Bu kürbüratör kapağı, bu su pompamız. Depoyu taktım, bunları taktım, boruları taktım, havasını aldım. İşte Q geçici olarak böyle taktım. Motor beyni burada. Sigorta kutusu burada. Burada egzozu taktım. Radyatörü taktım. Altındaki şeyi sökmüştüm senteye alayım diye. Termostatı burada. Termostatını şey yaptım. Egzabımız burada. Benim kanalımda daha önce detaylı videosu olduğu için bunu böyle kısaca hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Daha detaylı videosu var kanalımda. Burada deponun vidaları, şu gaz kelebeğini oturttum. Bunları sıktım, boğazı sıktım vesaire. Şimdi marşa basalım. Ben de çalıştırmadım. Bakalım nasıl bir ses çıkacak arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Kusura bakmayın. Bakalım. Şöyle benzin hava yaptığı için stop edelim. Bir daha çalıştıralım. Bakalım. Pistonun kafasında da yağ vardı ya, ondan da olabilir. Evet arkadaşlar, motor çalıştı. Stop ediyor ama bakacağım ona şimdi. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi o video yarım kaldı. Şu an aradan o videoyu çektikten sonra bir ay falan geçti. Ben o videonun devamını getiremedim. Niye derseniz, çünkü bu işler biraz karışık. Biz de iyi öğrendik. Yani bir yerden öğrenmedik yani. Deneye deneye öğrendik. Şimdi piyasada e, şöyle devam edeyim. Şimdi şu an telefonun bulunduğu motor, üstünde koltuğun üstünde bulunduğu motor yüz elli beşlik, benim kendi kullandığım. Bu mavi babamın babama aldığım yüz yirmi beşlik. Şimdi ikisi de yüz seksen C C'ye çevrildi.
O motor çevrildiğinde sadece C C yükseltme yapılmıştı. Hiçbir problem olmamıştı. Buna da yaptık ama bunda rolanti tutmadı. Ben yola çıkmadım ama olduğu yerde gaz bastım. Gazda bir kesiklik var, böyle içeriden bir patırdama geliyor. Dedim bir sorun var. Ben de bir tane yedek almıştım bir zamanlar. Ee, T D R'nin e, benzin enjektörü. Hemen o benzin enjektörünü bu motora taktım. Bakalım enjektörden mi? Çünkü herkes diyor ya yüz yirmi beşlik N MAX'lere enjektör lazım diye takmak için. Şimdi deneyelim. Enjektör takılı, bin kilometrede yol yaptım şu an. Ee, tam söyleyeyim kilometreyi. dokuz yüz doksan yedi dokuz yüz doksan sekiz kilometre yol yapmışız. Yani rodaj bitmiş. Gazlamadım ama daha çok fazla bundan. Çünkü diğer motorumla gazladım. Bunu babam kullanıyor. Rodajı yapmış. Şu an çalıştırayım. Soğuk marş. üç dört gündür motor burada yatıyor. Yüksek rolantide düşüyor. Biraz dinleyin sesini. Herhangi bir problem yok. Neyse arkadaşlar. Bu motordan gazlamadım ama kendiminkiyle gazladım. Ee, orijinal. C V T kısmı orijinal. Herhangi bir işlem yok. C V T kısmında yüz seksen C C olunca motorlar seri oluyor. Daha atik oluyor. Arızlanmalar daha iyi oluyor. Ama son hız aynı. Şimdi ben kendi motorumu arka dişli satın aldım. O da yarın elimde olacak. Bir iki güne takacağım onu. Onun da videosunu çekeceğim. Bu motoru düşünmüyorum. Bu motorda zaten babam kullanıyor. Ee, şehir içi vesaire. Şimdi yüz yirmi beşlik piyasada üç çeşit Nmax var arkadaşlar. Şimdi herkes diyor ya N MAX'in hepsi aynı değil. Bir iki bin on beş iki bin on altı model yüz yirmi beşlik N MAX'lerin motor beyinleri farklı. Bir de on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmilerin yüz yirmi beşlerin beyni farklı. Bir de yüz elli beşler. O iki bin on yedide yüz elli beşler çıktı. Onların beyni farklı. Şimdi bu beyinler farklı derken içindeki yazılımlar farklı. iki bin on beş ve on altıların elektrik tesisatında da ufak tefek değişiklikler var. Şimdi durum böyle olunca, e, yüz, yüz yirmi beşli yüz seksene, yüz seksene geçince enjektörü yetmiyor. Çünkü yazılımsal olarak, e, harita, yani benzin haritası kısık.
Belli bir haritadaki benzin seviyesinden yüksek, e, dışına çıkamıyor motor. Bu yüzden de büyük, biraz daha büyük enjektör takmamız gerekiyor. Ki öyle yapıyoruz şu an. yüz elli beşte öyle bir sıkıntı olmuyor. Şimdi mekanik olarak hani hep diyorlar ya yüz elli beşin enjektörüyle yüz yirmi beşinki farklı. Hayır arkadaşlar. yüz elli beşin enjektörüyle yüz yirmi beşin enjektörü aynı. Sadece yüz elli beş ile yüz yirmi beşlik motorun arasındaki farkı göstereceğim size. Sadece fark bak. Hepsinin arkadaşlar motor beyni farklı. Hani beyin aynı da içindeki yazılım farklı. Bu üç motor içinde yazılım farkı var. Bir de arkadaşlar varyatör kısmında bu varyatörün orta burcu ya, yüz yirmi beşlerde şöyle orta burcun şurada bir tane pul var. Bu yüz yirmi beşlerde bu pul biraz daha motorun torklu gitmesini sağlıyor. Bu pulu söküp aldığınızda varyatör yüz elli beş gibi oluyor. Bir de varyatörün içinde bagalar var. Baga ağırlıkları yüz elli beşlikte on üç gram, yüz yirmi beşlikte on gram. Şimdi ben motoru yüz seksenlik yapınca otomatikmen direkt varyatörden bu pulu söküyorum. Varyatörün baga ağırlıklarını on üç gram yapıyorum. Geri kalanı her şeyi enjektörde değiştirince yüz elli beş gibi oluyor yani. yüz elli beş orijinal motor gibi. Tabii bu yüz seksenlik yükseltilmiş. Yani yüz elli beşin yükseltilmiş modeli gibi oluyor arkadaşlar. Hiç problem yok. Şimdi yola çıkalım. Bir de motoru yolda görelim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şu yanda görmüş olduğunuz benim kendi motorum. Onda zaten problem yok. Yani o motor yüz elli beşlik olduğu için C C yükseltildiğinde zaten kesiklik vesaire olmadan, rolantisinde sorun olmadan çalışıyor. yüz yirmi beşliklerde öyle bir sorun oluyor. Bir ufak şimdi turlayalım. Şimdi bu motorda altmış iki milim var. yüz yirmi beşlik motordu. altmış iki milim pistonla, e, yüz yetmiş, o da yüz seksen üç C C oluyor. Bu motor iki bin on dokuz bu arada. E, şu an beş bin kilometrede kilometresi.
Şimdi bu motorlarda top speed bagayla da değişebiliyor. Bir de motorun kilometresine göre de değişebiliyor. Yani motorun kilometresi yüksek olduğunda haliyle ne oluyor? E, kayışı incelmiş oluyor. İncelmiş kayış top speed'i düştü, düşür yani. Kayış bir milim incelse aşağı yukarı on beş kilometre falan son hızı düşüş olur motorun. Şimdi şöyle bir turlayalım. Motor yüz yirmi beşlik haline göre çok atik. Yani iki kişi bile kafa kaldırıyor. Sesi zaten kalınlaştı. Titreşimde herhangi bir artma yok. Yani titreşim artıyor değil, sesinde birazcık kalınlaşma oluyor. Ama bagalar ağırlaştığı için yüz yirmi beşe göre daha az devirle gidiyor ve gaza çok daha az basıyorsunuz arkadaşlar. Yakıt olarak şu an iki nokta bir. Yani benim kendi motorumda da iki buçuk. Yani şöyle söyleyeyim. yüz yirmi beş ya da yüz elli beş cc orijinal motor ne yakıyorsa yine yakıt aynı yani. Yakıtta ben herhangi bir değişiklik görmedim. Sadece bu iş, bu işte dediğim gibi yüz yirmi beşlik motoru yükseltirken, e, yüz yirmi beşli yüz elli beş ya da yüz yirmi beşi yüz seksen yaptığınızda kesinlikle ve kesinlikle ya motora yazılım atacağınız, yüz elli beşin yazılımını açacağınız ya da motoru en bunun harici olmaz arkadaşlar. Yolda çok trafik ama motorun şeyleri çok güzel. Ara hızlanması. Şu an tam gaz çökmüyorum. Yarım gaz. Yani motor gayet atik. seksene nasıl geliyor anlaşılmıyor yani. Güç olarak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yüz on beş yüz yirmi ile giderken motora tam gaz basmadan motor gidebiliyor o hızda. Ee, son hızda ben yüz otuz gördüm. Bu motordan basmadım ama bu da basar. Benim kendi motorumdan yüz otuz gördüm. Dişli değişince daha da çok gidecek. Çünkü motor redline'e biniyor artık. Ya altmış yetmiş gazın ucu ya. Basmıyorsunuz gibi bir şey. Çok keyifli, çok güzel bir motor oldu. Bu arada ben sadece silindir piston değişiyorum. Bir de varyatördeki o pulu alıyorum. İnsanlara yetiyor. Ee, Ne kamşafta giriyorum ne başka varyatör, arka devre, bunlarla oynamıyorum yani. Gayet tatminkar, daha gayet kuvvetli oluyor. Piyasada Espa da genelde var. Seramik silindir piston, herhangi hiçbir sorunla kesinlikle karşılaşmıyoruz. Bir de Shark marka var, Tayvan malı. Yani Tayvan'dan gelen ürünlerde sorun olmuyor ama Çin'den gelenleri Japon motorları kabul etmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şuradan bir U dönüşü yapayım. Bir yüz sıfır yüz videosu çındıralım. Tabi trafik el verirse kendimizi tehlikeye atmadan bir ufak ee, video çekelim diyorum. Amma da kalabalık ya. Dur bakalım. Motoru adamdan saymıyor. Görüyor musun? Benim geldiğimi görüyor, yola çıkıyor. Arkadaşlar motorun torku çok fazla oldu. Yani bu motor şu an sıfırdan kalksa X-Max iki yüz elliyi hani yüze kadar kesinlikle arkada bırakır. Bak kesin, ona kesin diyorum. Yani yan yana giderler yine geçemez X-Max iki yüz elli ama X-Max iki yüz ellinin dişli oranı yu-, uzun olduğu için bunu geçiyor ama bunda arka dişliği değiştirirseniz bu sefer X-Max iki yüz elli hiçbir şekilde bu motoru geçemez. Bu şekilde yüz yirmi beşlikleri, yüz ellilikleri kesinlikle bu motoru geçemez arkadaşlar. Şu an yüz seksenlik Nmax piyasanın lideri güç konusunda. Şimdi bir video çekelim. Şurada kalkış videosu.
Teker kalkıp e, çekeceğim için tam hızlı bakmıyorum. Haydi bismillah. Biraz geç bastım. Sizden sonra durduğumda bir video daha çektim. Onu da yayın, yayınladım demin. İki tane top speed videosu. Saniyesine bakmadım. Saniyesine bakacağım. İkisini de peş peşe durdum. Tekrar oradan kalktım. İkisinin ortalamasını alabilirsin ama ikincide tam kalkarken bir yarım çöktüm. Sonradan tam gaz bastım. Çünkü motorun tek el kullandığım için böyle <laughs> Direksiyonu şey yaptırıyor. Tehlikeye girmeye gerek yok. yüz on kilometre kadar hıza geldim. Ya hala gidiyordu motor. Gördüğünüz gibi videoda da. Ya o şekil yüz yirmi iki yüz yirmi üçlere kadar hiç öyle kesilmeden, hatta yüz yirmi beşe kadar rüzgar yoksa çıkıyor. Ee, ama yüz otuza kadar da gidiyor. Arka dişli değişeceğim. Bakalım arka dişliden sonra, e, performansı, hani o top speed kaça çıkacak, onu da beraber gözlemleyeceğiz. Bir de ben şey yapacağım. Ee, mesela doksana giderken dişli değişmeden önce motor kaç devirde gidiyor, dişliden sonra kaç bin devirle gidiyor. Onu da bilgisayardan cihaz var, bağlayacağım. Telefondan, uygulamadan göreceğiz devirinde. Şimdi arkadaşlar, e, Nmax için, e, yükseltirken bu videoyu izleyin. Enjektör konusunda bulamazsanız ben size yardımcı olacağım. Enjektör konusunda bende var. yüz yirmi beşlik motorunuz varsa yüz elli beş ya da yüz seksen yaparsanız enjektör şart. Enjektör bende var. E, benden yorum ya da ya videoya yorum yazın ya da Instagram üzerinden bana ulaşın. Bir ikincisi modifiye, işte camshaft, arka dişli, ön varyatör, arka, arka debriyaj, işte bu tür malzemeleri tedarik etmek isterseniz de, e, şuraya arkadaşın numarasını bırakacağım. Antalyalı. E, maksimum on beş gün diyor ama on güne en geç ürünleri tedarik edip ve normal liste fiyatlarının da altında getiriyor şu an, e, kendini tanıtmak için. Yani isteyen olursa arkadaştan da yardımcı olur. Ben şu an arka dişli aldım mesela. dört gün, e, geçen hafta cuma aldık. E, bugün perşembe. Yani bir haftaya yarın elimde olacak yani. Tedarik etti. İnşallah memnun olmuşsunuzdur bu, bu, bu videodan. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yani çekim güzel olmasa da bilgi açısından güzel bir video. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Siz olmazsanız biz video çekmeyiz. Onun için sizleri seviyorum. Görüşürüz.